Özlediğim bir yerde geleyim dedim. Öyle yürüyüş yapacağım. Geçen geldiğim defa şu tepeye çıkmamıştım. Diğer tarafa doğru gitmiştim. E şimdi de oraya çıkayım dedim. E çıkarken de biraz konuşuruz, muhabbet ederiz. He? Fena mı olur? Manzara da var, öyle bakın. Bu defa o zirveye yapacağım. Bakalım o zirvede neler var. Biraz şöyle duruyor işte. Öyle gidiyor daha doğrusu yani. E, güzel bir yer. Tekrar gelip burada böyle biraz kafayı dinlemek istedim. Ki iki gün, şey iki gece böyle dün akşam kaldım. Bu akşam da kalacağım. Öyle iki gece bir konaklamalı. Uludağ zirve manzaralı. Güzel bir yer. Yani bence çok hoş. Yani dağın bir yamacı öyle aşağıya doğru. Diğer yamacı ise göründüğü üzere uçurum. Hazır zirve falan yapmışken şunlardan da bahsetmek istiyorum. Gözümüze uzak gelen bazı şeyler olur. İşte bunlar uzaktan yanlış anladığımız şeyler aslında. Yani uzaktan baktığımız şeyler e, gözümüzde büyüttüğümüz şeylerdir. E, şöyle şu açıdan bakıyorum. E, uzakta gördüğümüz bir zirve işte bize çok korkutucu ya da ürkütücü gelebiliyor yani bazen. E, baktığımızda işte diyoruz ya şimdi oraya çıkarsak başımıza ne gelir? Ama uzaktan da orası hakkında işte orası kötüdür diyebiliyorsun işte bu yüzden. Ee, asıl e, değinmek istediğim nokta e, aşırı e, gereksiz duyar kasma olayı. Biliyorsunuz arkadaşlar artık herkes her şeye e, şey aşırı fazla duyar kasıyor.
Ya bu duyarlı, duyarlı tamam olacaksın ama şimdi aşırılığa kaçınca e, şöyle e, bir olay geçti başımdan. İşte çalışıyordum. Çalıştığım yerde de kediler var. Kedileri de hemen hemen her gün besliyoruz. E sonuçta şimdi seven var, sevmeyen var doğal olarak. E dükkanın içerisinde de <laughs> e, hoş olmuyor bazen. O yüzden çıkartma gereksinimi duyuyor insan. İşte bir tane kedi var. Sevdiğim de bir kedi. Bayağı da severim. İşte müşterinin bir tanesi rahatsız oldu. İşte ondan şey yapmak için işte e, dedim rahatsız olmasın, yemeğini yesin diye ne. İşte kediyi çıkartayım dedim dışarıya. Ha şöyle oturayım bari. Kediyi dışarıya çıkartayım dedim. İşte dışarı çıkartırken hayvan da gitmiyor tabi. Arkasından ayağımdan ittiriverdim böyle. Yavaş bir şekilde ittiriverdim ki e, ürküp gitsin diye. Yani. Ya kadın uzaktan böyle baktı. Niye tekme atıyorsun hayvana dedi. Yani tekme atsam dedim bu şekilde mi tekme atarım dedim hanımefendi. Yok efendim, kediye tekme attın. E, uzaktan sana öyle geliyor ama e, bu şekilde aşırı bir duyar kasma olayı her şeyde hemen hemen siz de karşılaşıyorsunuzdur. Yargılamadan infaz yapmanız, e, ne olduğunu anlamadan değerlendirmeye kalkmanız gerçekten e, doğru bir davranış da değil. O yüzden bir şeyi anlamadan bilmeden uzaktan bu şekilde e, duyar, aşırı bir duyar kasmayalım. Çok gerekli bir şey değil bence yani. Bu da hoş bir davranış da değil sonuçta. Birçok insan sonuçta e, bir şeylerden dolayı bazı şeylerden etkileniyor. O yüzden biraz şey davranalım. Manzaramız böyle. Gölümüz orada. Zirvede az bir şey kaldı. Biraz daha gidiyoruz. Uludağ zirve. Burası, buradan aşağısı böyle şey. Gel bakalım. Bak şöyle göstereceğim sana. Oradan bakıver.
Baya baya geldik sayılır. Uçtan uçtan gidiyoruz. Uçtan uçtan, uçurumdan uçurumdan. Şu göl daha güzel görünüyor. İşte çevre sanki böyle kratermiş gibi. Belki de krater gölüdür. Coğrafyam çok iyi değil. Ama işte zirve. Yani göl, o da göl. İşte tamamen bir zirve oldu. Türk bayrağı. Tara. Burada neler varmış? Kutu var. Taş var. Türk bayrağı kutusu. Bakalım. Kağıt ve kalem var. Bakalım ne yazmışlar. Evet. O su da var. iki bin on dört. Ha ne kadar. Oo, bak bak neler varmış. Buraya herkes, bu zirveye çıkanlar ismini yazıyormuş. İşte zirve yaptım. Yıllardır süren hasretim son buldu. Hiçliğin ortasında sükunetin mutluluğunu yaşıyorum. Sevgili kızım Deniz, hayatımın anlamı Derya, canım anam, aslan kardeşim, bir tanecik yeğenlerim Sıla ve Ahmet, zirveden sevgilerle. Oo, kitap dolu mu lan? Son, son sayfa. Ee, bu kadar mıydı? Son sayfasına bunu yazmışlar. <laughs> Ay ben de yazacağım. Ben de adım soyadımı yazacağım. Ay, iki defter var. Bol bol kalem var, kağıt var. İşte, işte Instagram falan yazıyorlar. <laughs> Gel gel. İşte yazacağız. Öyle duruver, izle. Yalnız kalamayan kovboy da yazacak. Uf. Yazalım. Evet, şu sayfa bana ait olsun. Uludağ zirveden bir sayfa bana ait. Evet, ortalarda bir yerde işte. <laughs> Ne yazacağız lan? <laughs> Evet, yalnız kalamayan kovboyun da yazacağı şeyler var elbette. Evet, şöyle bir şey yazdık işte. Yalnız kalmak zor iştir. Ona isim vermek anlam kazanması için zirvelerde onu tatmak gerek. Zirvenin verdiği yalnızlık için teşekkürler Uludağ dedim. Evet, başka bir göl de orada var. Hı. Bu göller demek ki böyle gidiyor. Evet. Adımızı, sanımızı da yazdık. İlk başta o ortada bir tane göl var. Onun oradan şuradaki tepeye çıktım. Oradan böyle geldim. Şurası e, zirvemizin bulunduğu nokta. O noktaya geldim. Oradan dolandım şöyle geldim.
Rage on that beat, going crazy.
Çok güzel değil mi ya? Düşmesek bari.
Tam teçhizat geleceksin aslında, bir hafta kalacaksın böyle bir yerde. Herkes biraz da herkes yaşamayı biliyor yani kendince. Ama e, şunu göz ardı ediyorlar. Eminim aşağıda birçok, şimdi Bursa'nın içindeki insanları düşünürsek bunların yüzde doksan dokuzu burayı bilmiyordur. Ee, gelmemiştir yani. Genelde her defasında yaptığımız bir şey bu. İşte e, bu kadar yakınımızda olan bir yer. Hiç dikkatimizi de çekmiyor. Dikkatimiz hani başkaları işte gidip görüyor. Aa, böyle bir yer varmış bizim burada da falan diyebiliyor insanlar. Ama hiç de doğru değil. Sonra sonra ne oluyor biliyor musunuz? Yaşıyorsun sen bu hayatı. E ben yaşıyorum bu hayatı. Yani buraya gelip burayı keşfedebilirsin. Sonuçta bir sürü e, zamanın oluyordur elbet. Yani zamanını değerlendirmeyi bilmiyorsan e, yapacak bir şey yok. Bu senin eksin. Benim çok zamanım oluyor şu an ama e, sonuçta eksiklerimiz var hayatta. E, daha iyi yapabileceğimiz şeyler de var. Bunlar için biraz daha zamanı göz ardı ettim. Yani bunun için biraz daha zaman bıraktım yani. E, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama her defasında e, böyle e, yerleri e, görmek istedim. Ve istediğimde sonuç olarak baktığınızda e, şöyle diyeyim, isteyen her türlü bu sonuca varıyor. Çünkü sadece yol masrafı, yiyecek içecek bir şeyler yanına aldığında böyle bir yeri zaten hemen gelip görebiliyorsun. Ee, o yüzden ben bu hayatı yaşıyorum kendi kararımca. Ama emin olun sizin yaşayamadığınız birçok güzel e, yaşantı da var. Aslında elinizde olan bir şey. Ancak siz bunu göz ardı etmeyi nasıl başarıyorsunuz bilmiyorum ama durum bundan ibaret. Tamamen sizin kendi e, kararınızca e, bencillikleriniz, işte şunlar, işte burada tuvalet yok, işte burada bilmem ne yok, işte burada şu yok, bu yok falan. Yani bunlar isteklerimiz, istek, istekler sonuçta bir yerden tedarik edilip, edilip e, Gelinebilir böyle yerlere. O yüzden siz de bu hayatı yaşayın. Yaşamaya değer bir hayat olduğunu zaten keşfetmeden evde buhranlı bir şekilde hayatı sürdüremezsiniz yani. Devam etmez yani o şekilde. O yüzden elinizden geldiğince evinizin yukarılarındaki bu yerleri görmek için birkaç atım, adım atmanız gerekiyor. Sadece olması gereken bu arkadaşlar. Sonunda döndük. Bitti yani. Yaptık turumuzu, geldik. Planladığım gibi mi gitti bilmiyorum. İşte bir şeyler planlamadım. Genelde öyle çıkıyorum gidiyorum, yolda ne olursa işte o yani. Yani o şekilde yaşamayı seviyorum. E, giderken mutlu oluyorsun sonuçta. Ee, onun için çıkıyorsun yola. Ben de bundan mut-, dolayı mutlu olduğum için işte bu şekilde bir yolculuk yapayım dedim. Belki mutlu olur. E, giderken mutlu olamadık. İyi dedim. Yani sonuçta hep aynı şekilde mutlu olamayız. Dedim akşam bira içerim. Bira içerken mutlu olurum dedim. iki üç tane bira aldım. Bir tane de şarap aldım. Dedim iki gece kalırım ben orada. İşte ilk gece oldu işte. Biralara içtik.
E gene mutlu olamadık. E dedim sabah yürüyüşü yaparım falan işte o zirvede işte çıktım gördünüz. İşte o zaman dedim mutlu olurum yani. İlla ki sonuçta güzel yer. Zirve yani. Çıktım. E biraz mutlu oluyor gibi oldum. Sürdüm. Çıktım tepeye kadar. Bütün o tepeleri falan gördüm. Çok fazla mutlu olamadım yine de. E yaşıyoruz ya bu hayat sonuçta yaşayan, hayatı yaşayanlar mutlu oluyor genelde. İşte güzel şeyler görüyorlar. E gene mutlu oluyorlar. E şimdi gördüğünce mutlu olabiliyorsak ya bunun sonu yok. Her gördüğünde mutlu olamıyorsun yani. Bunu da söyleyeyim. Yani bilin. Sonra ne yaptık? Sonra ikinci gecede kalayım dedim. İkinci gece içinde şarabım vardı. Ben baktım her şey bitiyor amına koyayım. Sigara bitiyor, şarjım bitti. Powerbank yok. E hiçbir şey yok yani. Kolay diyorsunuz. Sonra yaşıyorsun bu hayatı. Aga emin ol her şey düş dediğin gibi değil yani. Sonuçta e, belli bir maddi durum var. Ne iş yapıyorum? İş yapmıyorum. Ben serserilik yapıyorum sağda solda işte. Bildiğin serseriyim yani. Geziniyorum öyle takılıyorum. İşte cebime biraz çalıştım sağda solda işte iki yüz elli lira e, bir para e, geçti. iki yüz elli lirayla da bir Uludağ yapayım dedim. E, bunun yüz lirası benzine olsun. E, motor bozulsa bir şey olsa tabii orası ekstra kendimiz yapacağız bir şekilde bir şeyler dedim. Sonuçta düşünerek yola çıkmak olmuyor. Düşününce evde düşüneceksin bazı şeyleri. Düşüncede hiçbir şey e, gerçekçi gelmez insana. Çünkü düşünce her zaman dışarıdan bakıldığında güzeldir. Herkes alkışlar. Ama e, yaşamına adapte etmeye çalıştığında bunu e, o düşünce yekte kalır. Yani gerçek olamaz. Gerçek olamayacak kadar zor bir düşünce şey haline gelir. E, fikir haline alır. Yani nasıl yaşıyorsun bu hayatı? Aslında e, asıl konu bu. Hayatı yaşıyorsundan e, amaç, kasıt falan, işte bunun sonucu nereye varacak, olay ne, işte nasıl yaşıyorsun bu hayatı? Ulan bu hayatı ben kendimce, kendi kararımca yaşıyorum. İşte video çekiyorum. E bu beni mutlu ediyor. Böyle konuşuyorum. Kendi kendime konuşuyorum. E arkada manzaram var, konuşuyorum yani. Senin arkanda manzaran yok, konuşmuyorsun. Neredeyim? İzmit'teyim. Bir yandan bok kokusu geliyor amına koyayım. Ha, video çekiyoruz.
Daha iyi videolar çekemez miyim? Çekerim elbette. Bana şey söylemene gerek yok yani. İşte daha iyi bir kamera al. İşte kaskında kamera olsun. İşte onu ona koy. İşte yolda giderken öyle video çek. Lan ben bilmiyor muyum amına koyayım? Ben bilmiyor muyum ya? Öyle daha iyi video çekileceğini, işte böyle yapsam daha iyi olacak. Bilmiyorum. Bildiğim şeyleri en iyi şekilde, elimdekileri en iyi şekilde kullanmaya çalışıyorum yani. Ya elimizde, elimizdekileri sen, sen elindekini iyi kullanamadığın için büyük ihtimalle sen elindekini iyi kullanamadığın için dışarıya böyle duyar kasıyorsun. İşte, işte böyle yapılabilir, işte şöyle yapılabilir. Yapılabilir tabii. Yapabilirsin tabii. Yap. O zaman sen yap. Ha? Ne oldu? Yemiyor. Ne sorunun var? E şey işte evliyim, işte çoluk çocuğa bakıyoruz falan filan. La bana ne? Al çoluk çocukla beraber çık. Hani çoluk çocukla beraber çık, hem onlar da bir şeyler şey yapsın, nemalansın. Uzaktan konuşmak her şey için çok daha kolay geliyor işte. Şöyle yapılsa, böyle yapılsa, bir sürü plan var. Plan her zaman var. Yolculuk desen yolculuk her zaman var. Motoru değiştiriyorsun. Lan değişmek için fırsatım olsa bir an durur muyum? Zaten belli. Bizim, bizim de hayallerimiz var çünkü. Hani yapmak istediğimiz şeyler var. Görmek istediğimiz yerler var. Her insanın ee, davranışlarının bir sonucu var sonuçta yani. Sonu, sonucu, sonucu olmayan bir davranış ya düşünülmüş bir şey değildir yani. O yüzden e, birisi bir şey yapıyorsa bir şeyden ötürü yapıyordur. Bu. Bu videoda böyle işte konuşmalık bir video oldu sonuçta. Hepimiz sonuçta yaşıyoruz bu hayatı. Yaşıyorsak sonuçta konuşmamız gerekiyor. Ya bir sürü anlamsız şeyler var. İşte söylediğim şeylerin içinde de bir sürü anlamsızlık var. Herkes kendi bildiğini kendisi okuyor sonuçta yani. Kalkıp da ben sana niye böyle yaptın da diyemiyorum bile. Demem de zaten. Yani eminim öyle yapmanın bir nedeni vardır. En azından diyebileyim. Hani doğru olan şey en azından bu olacaktır yani. Kalkıp da ben sana işte böyle yapılmaz, şöyle yapmalısın falan da demeyeceğim yani. O yüzden ben böyle yaptım. Bu videoda böyle oldu. Ee, umarım beğenirsin. Yani güzel şeyler var yaşadığımız hayatta. Güzel yerler görüyoruz, bakıyoruz. Baktıkça güzel şeyler her zaman her yerde var. Onlara nasıl baktığımızın da bir önemi belli bir yere kadar var. İşte bakabiliyorsan bakıyorsun yani.
Yani bok kokusundan ötürü gelip sen burada bakmıyorsan o senin bileceğin şey yani. Sanki sen sıçmıyorsun amına koyayım. Hani sen sı- sıçmasan diyeceğim sana ki tamam eyvallah sıkıntı yok yani. Ama sen sıçtığın için burası böyle kokuyor yani. Ha, onu da öyle bil yani. Ya bak batıyor. Az bir şey kaldı işte falan. Tek başıma geldim oturuyor. Konuşacak bir sen varsın yani. Toplam kaç kişiyiz? Zaten yüz beş kişi olduk ha bu arada. Şaka maka tane tane de olsa artıyoruz yani. <laughs> Böyle şimdilik böyle oluyor. Emin ol daha şeyleri de olacak. Serserilik yapmak için yapmıyorum bunları ama serseriymişim yani. Ben bunun farkına varıyorum. Yani tam bir serserilik var içimde. Biraz özgür bir serseri. Sonuçta serseri, yani serseriye bakışınız sizin biraz da şey oluyor yani. E, özgür ruhlu birisi. Yani özgür olan birisine biraz daha şey bakıyorsun. İşte bak geziyor gidiyor tam bir serseri işte sağda solda içiyor, takılıyor. Ya bir olabilir, sıkıntı yok. Öyle görüyorsan öyle yani, yapacak da bir şey yok yani. Kalkıp da bana niye serseri dediğini deme. Serserilik özgürlükse buna aynı kefeye koyan yine sensin yani. Serseri ve özgürlük e, kelimelerini Türkçe'ye sokan yine sensin. O yüzden e, sıkıntı yok yani. Özgür ve serseri. Böyle bir video oldu yani. Beğenmeyi de unutma. Bunu söyleyeyim yani, beğen yani. Beğenmezlik yapma. Zaten yüz beş kişiyiz şurada. Happy topu. Ama sonuçta bir yerde iz bırakabilmek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani zamanında sonuçta yani teknolojinin bu evreye gelmesi ne kadar ki süreçte sonuçta insanlar kitap yazıyordu. O kitaplarla isimlerini e, ileriye yönelik bırakıyorlardı. Ama belki bundan sonra artık böyle videolar yapıp işte yaşamları işte biriktirenler, işte kitap halinde olmasına gerek değil. Bunu yaşayarak, göstererek o insan aslında nasıl birisi. Sonuçta kitap yazan birisi daha iyi yazabilir ama yaşamına bunu, yaşarken bunu gösteremez. Çok içe dönük birisi olabilir. Farklı birisi olabilir. Onu göremezsin. Göremediğin için o adamın düşüncelerine aşık olursun. Anlatabildim mi? Yani o yüzden o adamın düşüncelerine sen aşık olduğun için işte hep hayali bir evrende yaşıyorsun yani. Bunu unutma. Hayali bir düşüncen var. O düşünceler zaten sınırsızdır. İnsanın da sevdiğim tek yanı budur yani. Çok e, detayda böyle düşünmeye kalktığında acayip şekilde düşünürsün yani. Bu düşünce güzeldir. İnsanı bu düşünceleri büyütür ve yüceltir. Adam da düşüncelerini kağıda aktarabildiği için zamanında ünlenmiş. İşte Dante'ler olsun, bilmem neler olsun, Shakespeare'ler olsun, işte Nietzsche'ler olsun. Güzel insanlar bir şeyler yazmış, paylaşmış. Günümüze kadar gelmiş işte yani. Durum böyle yani.